Arkadaşlar merhaba. Bugün Minecraft'ta oyunun bug'larını size göstereceğim. Bakın. Şöyle odun alalım biz. Siyah odun. Sonra şöyle iki tane ray alalım. Nerede? İstediğimiz hepsini alalım hatta. Bir tane koy. Bir tane. Şöyle. Tamam. Böyle böyle koyayım. Şimdi ben bunları kırayım. 1, 2, 3. Böyle miydi? Oduncuların yaptığı. Bakın. Böyle koyuyorsunuz ya. Böyle. Hatta ben 5 tane koymalıydım. Tamam bak. Arkadaşlar böyle yaptınız ya. Buraya bunu koyuyorsunuz. Buraya buraya koyuyorsunuz. Bakın. Birleşiyor, gördünüz mü? Olmuyor. Gördünüz mü? Böyle hiç olmuyor. Gördünüz mü oyunun bug'ını? Bu buraya geldiğinde böyle oluyor böyle. Bunları sadece ayrı ayrı koyabilirsiniz. Bir de şöyle de yapabilirsiniz. Oha. Nerede doğruyor mu? Bunları ben biraz buraya çekeyim. Şöyle en sağa çekeyim ki olmasın. 3, 4, 5. Böyle yapın. Bakın. Koyduğunuzda yine olmuyor. Gördünüz mü? Bu oyunu diğer bug'a geçelim. Bak. Bakın şimdi bunu buraya koydunuz ya. Gördünüz mü? Böyle böyle etrafında dönebilirsiniz. Çok güzel bir dropper gibi oluyor ha. Bakın. Gördünüz mü? Dropper haritası. Yerine geçelim. Diyelim. Diğeri neydi? Heh, böyle bakın. Bunu biraz ben uzun yapacağım. Şöyle koyayım. Uzun uzun koyuyorum. Tamam. Şöyle biraz aşağı doğru inelim.
Niye olmadı? Pardon, ben bunu yanlış yaptım. Şöyle buradan böyle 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 yapın. İsterseniz biraz daha büyütün. Şimdi ben bir tane ray alacağım. Bir de kızıltaş meşalesi. Çok güzel koydum bu arada. Bir de şimdi ray koyun. Yanlış yaptım. Sonra spectator diyorum. Böyle bir moda geçeyim. Bakın. Böyle moda geçeyim. Ve bunu böyle yaptığınızda bak. Rayları görüyorsunuz. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Rayların içini gördünüz. İkincisine geçelim. Bu bir bak. Bakın. Böyle yapıyorsunuz. Hatta yanlış yaptım. Böyle dörtlü koyun. Böyle yapın. Bunu da yanlış yaptım ben. Böyle yatak koymalıyım. Koyun. Aşağı kırın. Ray koyun. Bakın. Yatağın içine mi girmek istiyorsunuz? Böyle silip böyle diyelim yalancıkların içi pis. Yünle silmek istiyorsunuz. Right. Gördünüz mü? Silin böyle. İstediğiniz kadar. Bu da bir oyun hatası. Bakın. Bloğa girdim. Bloğa. Oyun hatası tanıtırken oyun hatası buldum. Bir de gördüyseniz ben bu girdim ya. Zıpladığımda burada oldum, böyle zıplarım. İşte bu kadar oyun bug'ları var. İkincimiz. Bak. O pencereden zıplayamıyorsunuz ya. Eğer zıplama iksirini içerseniz zıplarsınız. Bu bir bitsin. Ben bunun bitmesini bekleyeyim. 8 dakikalık bakın. Bakın bu etkisi 2 ya. Eğer buna zıplayabilirsiniz. Bakın zıplayabiliyorsunuz ya. Bu iksirin gücü bitsin. Ben bir bekleyeyim. Arkadaşlar iksirin gücü bitsin, geri geliyorum. Arkadaşlar iksirin gücü bitti. Ayağım kırıldı lan. Bakın şimdi bu 8 dakikalık içerseniz az önceki 2 idi, bakın bu 1. Bakın içerseniz buradan böyle yaparsanız atlayamıyorsunuz. Gördünüz mü? Bunun ikisini işe diyorum ya. İçerseniz atlayabilirsiniz.
İki oldu evet bak. Gördünüz mü? Atladınız. Bu da bir bug. Görüyor musunuz? İstediğim kadar atlayabiliyorum. Tavşan gibi. Dur kendime bir bakayım şöyle. 3 bloktan atlayabiliyor mu? Olmuyor. Arkadaşlar bug tanıtırken bug buldum bakın. Zombinin ayağına bakın. Görüyor musunuz? Ayağı kağıtta. Kendime bir önden bakayım. Bakın gerçekten ayağı kağıtta. Şu ayağı gerçek, bayağı yalan. Bug tanıtırken bug. Üçüncü son bug'ımız. Burası uzun sürecek arkadaşlar. Kırmızı kum bak. Bir bug yakalayabilir miyim? Yan yana koymayı denedim bak. Hala zıplama desteği bitmedi. Hadi bit. Bakın böyle böyle koyun. Şimdi bunların yanına koymazsınız. Bunları nasıl gizleyeceksiniz? Arkadaşlarınız mı kırıyor? Kar koyun. Gördünüz mü? Karda kırılmıyor. Bunlar bildiğiniz kırılmıyor. Durun hatta buradan da arkadan göstereyim. Uzun sürecek bu. Böyle böyle atlayın. Üstüne de koyuluyor mu? Bir saat, bir saat daha yapacağım. Arkadaşlar böyle koyun. Bakın. Yanında kar bloğu olacak da bakın. Gördünüz mü? Böyle böyle saklayabilirsiniz. Hatta ben yanlış yaptım. Kar bloğu koymalıydım. Bakın. Bayağı saklandı bak. Diğerine geçelim.
Şöyle. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle bir dağın tepesinde bir eviniz mi var? Ay, eviniz mi yapmak istiyorsunuz? Birisi geldi. Hem anlatayım hem de yapayım. Bir arkadaşınız geldi, evinizi patlattı. Sizin bir sığınağa ihtiyacınız var. Ne yapmasınız? Bakın diyelim dağın tepesinde böyle bir yer var. Şimdi kapatayım. Bu yığına benzetin. Bunu ben biraz eve benzettim. Hatta ben bunu bir yığın yapayım. Şöyle şöyle. Bakın yığın gibi oldu. Buraya bir ev yapın işte. Bunu göstermeyeyim. Bakın böyle bir ev yapın. Şurayı kapatın. Ben buraya gireyim. İşim var çünkü. Buraya bunu koyayım. Işıklandırma koyayım. Siz yatak, sandık, fırın, crafting table istediğinizi koyun. Şimdi böyle yapın. Sonra buraya cart koyun. Kapatın. Bakın böyle ho alın ve buraya istediğiniz bir yere ho koyun. Sonra bir arkadaşınız gelecek, bakacak. Hatta bunu şey yapın. Tahtadan yapın. Bak. Böyle ho'yu gördüğünde gidecek. O gittiğinde siz böyle bunu alacaksınız. Burayı çapar. Bakın. Burada ray var. Gördünüz mü? Ben bunu şöyle bir bakın buraya basılı tutun. Ay ne oldu ya? Az önce şurada bir tane ben şuraya tam buraya bakacak arkadaşlar. Elimdeki şeyi bırakabilir miyim ben? Burası böyle zor yapılıyor Minecraft'ta. Bakın arkadaşlar bayağı zor. Buraya hatta karla da yapabilirsiniz. Ben buraya yine gireyim. Bunu buraya geri koy. Kar havada duruyor muydu? Çok bilmiyorum. Evet. Hayır. Bunu böyle karla kaplayın. Buraya bir tane yapayım. Hatta bunu böyle oak botla yapmanız gerek. Bununla da yaparsınız belki. Koyun oak botu. Tamam.
Bir de kürek al. Arkadaşlar, bu hatayı düzeltmişler. Olmuyor bu. Bakın, bu olmuyor. Bunu düzeltmişler. Ve videomuz bu kadar da beğendiyseniz abone olun, like atın ve bye bye. Bunu da ben kırayım bari. Hep bye bye.